Arkadaşlar şimdi diyorsunuz ki Minecraft dışında bir oyun. Evet, Minecraft dışında bir oyun ve polisler sanırım peşimizde. Ee, buradan tüysek çok iyi olacak. Zaten arabamızı bilmiyorlar. Az önce birini ezdim. Evet, niye Minecraft dışında bir oyun? Sonunda G T A'yı oynamaya karar verdim. Evet, her tarafı yıkıyorum şu an. Zamanı yavaşlatma çok güzel. Tabi zamanı yavaşlatma adı. Hiçbir bir şekilde deneyimim yok arkadaşlar. Ee, bir iki görev yaptım, girdim. Oyunu öğrenmek amacında. Çünkü ben bildiğiniz üzere Minecraft'tan başka bir oyun oynamayan bir insanım. Nadiren başka oyunları denerim. Onun dışında farklı bir oyun oynamayacağımı düşünürdüm hep. Ama şu an kanalın önerilmesi çok iyi. Neden bu önerilmeyi kullanıl-, kullanmayayım dedim. Ve G T A videosu çekiyorum, evet. Her Türk YouTuber'ın yaptığı gibi. Sıra bende. Hep onlar mı kazanacak falan diyormuşum. Çok iyi olmaz mıydı arkadaşlar? Şimdi, şimdi görevlerin tam olarak nasıl alındığı falan filan hiçbir şey bilmiyorum. Ama şu an Michel'in, Michel miydi lan adı? Dur lan. Michael da olabilir. Her neyse arkadaşlar, onun yanına gidiyorum. Çünkü para lazım. Evet, para lazım. Sonra meyhaneye falan bir yerlere gideriz daha sonrasında. Buradan dönsem buluyorum zaten. Onun evine gitmiştim de bana para mara hiçbir şey vermedi. O yüzden şimdi bir daha gidiyorum. Paramın hesabını sonra, Allah cezanı vermesin senin. Hmm, kapıyı bana otomatik açıyor hem de. Evet, daha önce bir yerden hatırlıyorum ama. Aa evet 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 evet, oyuna ilk başladığım zaman bana buradan araba çalmam söylenmiş lan. Neredesin? Beni mazur görün arkadaşlar. Çünkü cidden yani daha tam alışamadım. Öğreneceğim. Az kaldı, öğreneceğim. Öğrendikten sonra güzel güzel vakit geçireceğiz. Canlı yayın olarak.
Oh, fuck!
Heh.
This has got to
O ne lan?
I'm paying that turd a hundred and fifty bucks an hour to fuck my wife in my own bed?
stop happening to me.
Saatine yüz. What? Ne oldu lan?
Hey, you! Stop it!
What's up, man?
Get out of my way.
Michael, calm down.
What the fuck is going on?
Nothing happened. It was a misunderstanding.
She fucked a prick in my bed.
Oh siktir.
You bullshitting me.
It wasn't like that.
You in?
Fuck it, I'm in. Let's roll. Let's get this motherfucker.
Just don't kill him!
Oho. Lan ben mi sürüyorum?
I bounced my wife is what happened.
O adam.
Which guy?
The guy I'm paying to teach her tennis.
The tennis coach? Oh, that's fucked up, man.
Aha. Lan bu, ben bunu biliyordum.
You rich dudes, homie. You know, back in the hood, man, we gotta watch out for the mailman, dog.
Lan ben bunu biliyorum. Ben bunu arabasını çalarken görmüştüm bu herifi.
Yeah, I'm a truckload of snobbing.
Cidden çok kötü. Zaman yavaşladı. Abi bak işte. Bir dakika. Kaçırmayacağız.
Come on, he ain't got away yet.
Ee, kaçırabiliriz.
Man, look the fuck out.
Hiçbir fikrim yok. Sanki kaçıyor gibi ama. Olaya bak arkadaşlar.
On top of each other.
Bu arada şimdi susacağım.
Man, this dude got some explaining to do.
Alt yazıları okumak isteyen olabilir.
The whole thing was kind of self-explanatory, Frank.
Zaten siz bu oyunu defalarca kez bitirmişsinizdir diye düşünüyorum.
And what we're about to do won't need much context either.
O yüzden benim gözümden de bir görmenizi istiyorum. Benim yorumumla, benim oynayışımla.
He in one of these fucking houses?
Tabii oynayışım ne kadar iyidir bilemem.
He left his car. Check it out. Little prick's up there, look.
Oh, shit. Coach doing all right for himself.
Hey! Asshole! You ran off before we could settle our debts!
Michael, bud! You got the wrong idea, man!
Aynen Michael.
Banging married women's a hobby, not a fucking profession.
Gel bakalım abicim.
There's a winch in the back of the truck. Tied a cable to one of those supports up there.
You finna pull his deck down?
Hey, that prick pulled my marriage down.
Oo.
Man, you really gonna be this fucking dramatic?
Yeah, whatever.
I told you I comped the session, bud!
But there were a lot of freaking sessions, bud! I'm thinking you were working on more than just her backhand.
Mandy's backhand has come a long way, bro.
Uzun uzun konuşmalar var burada.
But sometimes it's gotta get worse to get better.
Şey, umarım artı on sekiz yemeyiz.
Yeah, well, maybe I should come up there and practice my backhand. On your face!
Oh, bud, your negative energy is seriously bringing me down.
<laughs> Oh, I hope it is, bud.
We hooked up, man.
You come into my house, take my money, and nail my wife?
Galiba şu an evini yıkıyoruz.
Are you fucking kidding me?
I'm gonna stick up my hand and say that was uncool, bud.
Yeah.
My bad. Seriously.
How fucking magnanimous! May I please offer you my applause? You fucking motherfucker!
Dude!
And we'll see how you like it when someone fucks with your shit!
Oh, hey, wait! You got the wrong idea, pal! Whoa!
Hadi.
Fuck!
Harbi evi mi yıkacağız? Şaka gibi. <laughs> Bir dakika. Oğlum adam niye kaçmıyor ki?
Here we go! Ha ha! Let's see what happens!
Hadi.
Man, fucking drop it. Are you fucking serious, nigga?
Uf. Çok iyiydi, çok iyiydi. Güzel evini yıktık adamın. O da bizim evimizi yıktı.
Yeah!
Paramıza çaktı.
Fuck, come on! Maybe you'll keep it on the court and out of my way.
Gitmemiz gerekiyor. Şimdi mantıken Michelle oluyor ama Michael da...
Mister DeSanta, what the hell?
Michael yok, Michael olmuyor, Michelle oluyor.
That's not my house!
Bullshit.
Oh, bro, I couldn't afford a place like that. I'm a tennis coach. I hit balls for a living. I was just hiding there.
Give me a phone! You! You're a dead one! Green light! Green light! Martin Madrazo, give you green light!
Oh, I'm scared, lady. Just fucking terrified.
Ee, galiba peşimden birileri geliyor.
Hey, man, that's some mean-looking motherfucking essays right behind you.
Oh, that was quick. All right, help me deal with this.
You crash. I'll give it a go, man.
Abi.
Keep trying.
Amazon adamlarını atlat. Abi çarpma, yürü git.
Shit.
Nasıl atlatacağız?
You got a piece, now's the time to use.
Ee, Franklin geçiş yapabilirsin Michael. Hadi sür abimizi.
Hey, let's go. Let's leave them behind.
Yolcu olarak nişan almak için basılı tut.
All right, we managed to lose them?
Pop that dude. I got one.
Oo.
There you go. Yeah, my nigga, that's it.
Bu kadar mıydı?
All right, let's go back home. Wow. Shit. You did good. I mean, your aim's all over the Place, but you were a help.
Uh, thanks. I guess.
Hey, don't get defensive. Go to a shooting range.
Ne yani?
Work on your aim.
Şu an bizim sürmemiz gerekiyor.
You'll do fine.
Şey, arabayı mahvettik galiba.
Felt good, man. Woo! Yeah, doing something for a change.
<laughs> Man, you know what? You are wasted sitting by that fucking pool, man.
Eve geldik.
Whew. Hey, thanks for the help out there today, kid. I had no idea it was gonna get that hot.
Shit, pulling houses off the hillside sure has a weird way of fucking with people.
Yeah, well, I thought I was through with all that shit. I don't know what the hell's going on.
Oh, shit, I think we're about to find out.
Do you know who I am?
As, bunlar kim lan? Yo.
Do you know who I am? Do you?
I don't know.
No.
Do you? You?
I think so.
Good. I know who you are. I know where you live. Who are you?
I'm Franklin.
License.
Bunlarla kalan.
Now, Franklin, maybe help Mister DeSanta here. Who am I?
I think Martin Madrazo.
Good boy. Now maybe give him a little of a background.
Yani güzel şeyler dönmüyor ama ben bu arada bunları bilmiyorum arkadaşlar.
Man, Mister Madrazo, it, Mister Madrazo is a legitimate businessman who was wrongfully accused of running a Mexican-American gang and a narcotic ring, but the charges were dropped because of the witnesses came up missing.
Siz defalarca izlemişsinizdir diye geçmiyorum da. Yani geçmeyeyim ya. İzliyorum film gibi.
Smart kid. Now, Michael, got a question for you. What did you pull an architecturally significant, modernist wonder home down the hillside in Vinewood Hills?
I thought the owner was banging my wife.
Well, that was a strange house for a tennis coach.
<sighs> I wasn't thinking straight.
Mm, clearly.
Yeah.
Well, Natalia will need a hotel while you finance the rebuild, won't she?
Sure.
Good. And I'm guessing here that the rebuild uh, will be somewhere in the two point five million range.
Of course.
Great.
That's nice.
Come on, man. Damn, you all right?
Never better.
So what now?
Looks like I'm gonna have to postpone my retirement.
Ben oyuna dalmışım. Bir dakika.
Fuck. Oh, man, I'm mortgaged up to my eyeballs. Look, I only know one way to make money. I'm gonna have to give an old friend a call. Lester. I think he's in town somewhere. I'm gonna have to track him down. Just give me a little alone time, all right?
All right, dog. Fuck. Shit.
Şimdi olayımız ne, ben hala anlamış değilim. Heh, evlilik danışmanlığı. Tamam. E, görevi başardıysak sıkıntı yok.
Michael.
Ooh, you don't sound good, buddy.
Heh, Michael'mış, evet. Michelle değilmiş.
Hmm, tactful and charming even in death. Hey, come see me, old friend. I'm living in Los Santos, just like you. Murrieta Heights.
Whoa, whoa, wait. Hey, how do you... Hello? You fucker.
Galiba yüzümüze kapattı. Ya Michelle'ın, Michael'ın şeyini nasıl harcıyorum? Ben buna bu arada seri boyunca Michelle demezsem çok iyidir. Kaç bölüm olacak onu da bilmiyorum. Aha.
Doc, hey.
Michael, I'm looking through my appointment book and I don't see your name.
Yeah, well, I'm more of a walk-in guy, Doc. You know that.
Walk-ins are more expensive, but I'm always happy to accommodate.
Sure, you'll accommodate me as long as I got money in my pocket, right? Hey, I'm in a bad way, Doc. I might come by soon.
Hani zamanı yavaşlatsam çok güzel olacak da işte ya yavaşlatma olmuyor. Oo, yavaş. Her yere sürte sürte geçiyoruz işte. Ee, şöyle aşağı insem okey. Sana bir şey diyeyim, ben buradan direkt aşağı inerim. Hoppala. İşte bu şekilde. <laughs> Lan sallan arabamı. Çok iyi, çok iyi, tamam. Aa, kuş herif. Okey, geldik. Bura mı? Bir ilerisi, aynen. Şu şekilde olacak.
Thanks, Doc.
Bölümler otuz dakikalık olacak arkadaşlar.
How have you been?
Oh, good.
otuz dakika otuz dakika bitireceğiz.
Things been good.
Nasıl olacak bilmiyorum. Neyse, muhabbeti dinleyelim.
No, <laughs> actually, things ain't been good. Things been a far fucking way from good. I've been uh, acting out. That's what you would call it, I think, right? Acting out.
So what exactly's been the problem?
I'm not good, Doc. Not good at all.
I'm sorry to hear that. Tell me.
I don't know. <sighs> I guess we've been having these conversations long enough that I, I can recognize a trigger when I see one. You know? Shit that's gonna put me right over the fucking edge. Like my family. My son. <laughs> My daughter. My wife, especially my wife. I mean, they just set me right off, Doc. You know, there's been this episode. You know, actually it was a culmination of a series of episodes. I, I pulled this Mexican's house right off the fucking hill. I mean, I, I think I'm back in it, Doc. I'm back into life. I mean, I gotta make some money, and there's only a couple ways I know how to do it.
You feel the need to explain your decisions, Michael. Take responsibility. So, any other violent urges, friend?
Çok uzun sürdü arkadaşlar. Niyetim kaçtı.
Tavsiyeyi kabul et diyorum.
I really just want to be happy, Doc.
Bakalım bize ne tavsiye vermiş. Aktör modu, yönetmen modu, Doktor Franklin. Yani pek bir modumuz yok. Arabamız da boka sardı. Gidelim de bir arabamızı yaptırak. Bakalım arabayı nerede yaptırabiliyoruz? Arabayı yakın bir yerlerde yaptıramıyoruz sanırım. Franklin'e gidebiliriz aslında. Lan. Yavşak herif. Bu arada arkadaşlar, yani eksi mi veya fazla mı yorumlara. Abi
It's on, chump. Oh, shit! I guess I'm not having a very good day.
illa bunu istiyorsunuz değil mi? İlla çıkarıp vururum. İbret alem olsun. İbret alem olsun. Yemin ediyorum delirtecekler, fıttırtacaklar adamı ya. İlla çekip çekip silah vur diyorlar ya. Franklin ne tarafta acaba? Buradan tüymem lazım acilinden. Acilinden hem de tüymem lazım. Şuraya bir yere çekip. Abi seni çarpacağın yere tüküreyim ben. Nereden çıktın sen ya? Berbere girelim. Abi çıkın önümden. Oo. Çok iyi, mükemmel. Yine haydi. Şimdi otuz dakikalık şeyin acaba kaç gigabyte olur hiçbir fikrim yok. Ee, o yüzden otuz dakika ya da yirmi dakikalık bölümler mi olsun diyeceğim de yani film tadında olacak teknik olarak. Ara ara ben sadece konuşmam olacak. Neyse Franklin'in oraya gidelim. Hadi bir Franklin arayak. A- Aynen bir Franklin arayak.
Franklin, hey, kid. So you want to keep an old man company?
Oh, sure, it'd be good to kick it with you, man. But call me if you need to cancel or something.
All right, I'll be right over.
Ama nerede buluşayım? Bir dakika. Burada mı? yirmi dördüncü dakikadayız. Fazla uzatmak istemiyorum. Sizi çok sıkmak da istemiyorum. O yüzden bu G T A videosu bir deneme videosu olacak. Yani deneyip göreceğiz. Oğlum bu arabalar niye sürekli aynı lan? Başka arabam yok. Koskoca Los Santorini mi, Los Angeles mi? Ben cidden linç yiyeceğim G T A tayfadan ya. Aha. Lan Franklin. Lan Franklin.
Okay, let's go.
Aktivite vardır. Tamam, aktivite nasıl aktivite yapacağız?
Hey, good to see you, man.
I'm sorry about
Çok özür dilerim.
It's good seeing you, man. Socially, I mean.
it.
Ee, sanırım polisten kaç...
Yeah, you too, kid. I guess I've, uh, I've been kinda lonely.
Yok, tamam.
You know what I mean? I love living.
Ne oldu lan orada? Franklin'i bırak ya da onu bir şeyler yapmaya götür. Franklin...
Oh, man. I am drunk as fuck.
Oho.
I hear you, man. Shit. I'm fucking drunk.
Oh, God, my stomach hurts. My kidneys hurt. Hurts. My eyes hurt. I can't feel my arm. I don't like myself anymore.
Aa, araba gitmiyor.
All right, this shit ain't fun at all.
Shut up, man.
Çok iyi. Aa, polisler galiba peşimizde.
Stop moaning. Shit, you giving me a headache.
I gotta stop drinking.
Sanırım kaçmamız lazım.
Maybe I should go to meetings.
Yeah, you should go someplace. Any place but here. <laughs>
Yeah, screw you. Don't pit. I will not be pitied.
Just what I need. Police. Hey, keep your motherfucking hands down, bitch. Shit.
Galiba buradan tüymemiz lazım Franklin. Hadi. Hadi bakayım. Franklin şu team. Ee, şu an büyük sıkıntı. Tamam, sıkmayı kes artık adamlara. Lan psikopat. Abi arabayı keşke Franklin'e verseydim. Ee, yolu tutmuşlar.
Man, look the fuck out.
Ben nasıl tüyeceğim burada? Şu an üç yıldızla aranıyorum. Şaka gibi. Abi. Aha. Abi galiba üç yıldızla aranıyorum. Bir dakika.
Crap.
Ee, benim bunları nasıl atlatacağım? Hadi. Yakalayamazsın ki beni. Abi de git.
Hey, wrong place, homie.
Şu an, şu an ne olacak?
All right, brother. See you later.
For real, man. See you soon.
La polisler. Lan polisler gitti. Saçmalığa bak.
<laughs> Olaya bak. İyi tamam. Bu bölümü burada bitirelim o zaman. Bir sonraki bölüm, bu bölüm tepkinize göre daha iyi şey yaparım. Yorumlara yazmayı unutmayın o yüzden arkadaşlar. Bir başka G T A bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.